Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Ee, videoları yayınlayıp bitirdiğim gibi e, yeni haberler düştü Kaptan Tsubasa Breaking News kanalına. E, burada özellikle oyunun veri tabanında e, data mining denilen e, veri tabanında yaptıkları araştırmada özellikle e, bu e, canlı yayında duyurulan e, e, rework alacak oyunculara dair e, detayları e, bulmuşlar. E, bunlara dair sadece görseller var elimizde. Ama bu görseller bile e, gelecek reworklar hakkında biraz fikir veriyor bize. E, ben e, vakit kaybetmeden bunlar konusunda size bilgi vermek istiyorum. Öncelikli olarak e, Latin transferi devam edecek gibi görünüyor. E, daha önceki e, videolarımda Radunga'nın intercept'inin Surprise Intercept olarak e, geleceğini duyurmuştu bu Breaking News kanalı. Ben de oradan dayanarak bu haberi yapmıştım. Ama e, sanırsam bu Intercept Rivaul'a ait e, olacak gibi görünüyor ve Rivaul Super Dream Collection olarak Temmuz ayının ilk e, Super Dream Collection'ın e, olarak geleceği görülüyor. E, diğer Rate Up'ında ise e, Federix görünüyor. E, burada ikinci fotoğrafta da e, Leo var. E, burada e, Leo'da ise e, Skip Dribble var. E, içerisinde parantez içerisinde Enhanced Dribble Distance, yani e, dribble attığında daha uzağa gitme e, şeklinde arttırıma ait bir pasif olacağı yazıyor. Muhtemelen e, Leo'nun pasifindeki e, dribble'da ileri gitme e, şey daha fazla olacak normalden ileri gitme e, kısmı. E, Rate Up'ında ise e, Juan Diaz'ın e, bu Junior Youth olarak gelen Diaz'ın e, olacağına dair bir görsel e, bulmuşlar. Kaptan Tsubasa Breaking News kanalı. E, şu an bu iki oyuncunun haricinde bir de üçüncü olarak e, Alberto'dan bahsediyor. Bu da muhtemelen e, Super Dream Festival olabilir. Çünkü Sano Super Dream Festival olarak gelmişti. E, burada Sano Rate Up'ta görünüyor. E, agility olarak da Alberto e, yeni bir e, e, şeyle intercept'le geliyor ve Insight Master var parantez içerisinde. Bu sadece bu yeteneğe mi e, dahil olacak ya da yoksa oyuncunun bütün defansif skill'lerinde mi geçerli olacak? Bu konuda net bir bilgi yok. Ee, şöyle baktığımızda bu Alberto'nun renginin de agility olduğunu görüyoruz. E, Radunga ve e, Santana'nın da agility olmasında e, bir şey yaparsak Agility gününde Latin takımlarını daha sık göreceğiz gibi görünüyor. Leo skill, skill type görünüyor. Rivaul da skill type e, olarak görünüyor. E, bir de Roberto Hongo Agility type. Bu da Stealth Heel Defense diye. Yani bu bir intercept mi tackle mı açıkçası e, bilemiyorum ama bence bu e, intercept gibi görünüyor. E, ya da tackle da olabilir. Çünkü tackle'ın momentumu düşük e, Roberto'nun. E, daha yüksek e, momentumlu bir tackle'la gelebilir. Bunun rengi de agility görünüyor. Rate up'ında da Wakashimazu görünüyor. Yani bunlar ayrı ayrı iki transfer olarak mı gelecek? Bu konuda açıkçası e, emin e, değilim ama görseller ayrı ayrı paylaşılmış. Bu, bu da özellikle insanlara daha fazla e, Dream Ball harcatmak için yapılmış olan bir e, taktik gibi. Şöyle baktığınızda e, önceden iki tane vardı. E, iki de rate up oluyordu tek transferde. Bunlara böyle ayırırlarsa bu oyuncunun aleyhine olacak bir durum. Şu anki görseller bu şekilde. Önümüzdeki Temmuz ayının başlangıcında ki gelecek Super Dream Collection ve festivallere ait bilgiler. E, Rivaul'a ait senaryo eklenecekmiş. Normalde bu senaryolar süper e, starlar için ekleniyordu. Eğer ki buraya eklenirse bu ilk olacak. Yani önceden bu senaryonun eklenmesi süperstar olarak, oyuncunun süperstar olarak geleceğine bir işaret idi. Ama şu an bakıldığında Rivaul'un biliyorsunuz bir süperstar var zaten e, gelmiş olan. O, onu onun tekrar süperstar olarak gelmesi için e, bana göre mangadaki diğer e, oyuncuların da süperstar olarak geldikten sonra anca bir döngüye al, alabileceklerini düşünüyorum. E, böyle baktığımda e, buradaki artık senaryo kısmı süperstar'a işaret e, etmeyecek gibi görünüyor sadece tek başına. E, buradan bir limit release madalyası a, alabileceğiz gibi görünüyor görsele göre. E, bir defa mahsus olmak üzere e, paid atılan bir e, banner olarak e, e, gene bir transfer geleceğine dair bir görseli görüyorsunuz. Burada e, hatırladığınız üzere bu e, paid transfer e, Haziran ayı başında da gelmişti. Haziran ayı başında yine bu seferki e, o zamanki Middle School to World Youth olarak e, oyuncular daha çok ağırlıklıydı. Muhtemelen bundaki havuzdaki oyuncular e, Rising Sun olacak gibi görünüyor. E, şöyle havuzdaki oyuncuların da e, şeyine baktığımızda e, burada e, şey olarak Aoi'de bitiyor görünüyor. Burada açıkçası çok e, yani bence iyi olmamış. Paid Banner'a aslında biraz daha aşağı doğru yeni oyuncuları da dahil etseler daha iyi olacak diye düşünüyorum ama Club e, bu noktada biraz e, şey davranıyor. E, diğer bannerların içerisine ekliyor rate up olarak onları. Bunların çabucak edinilmesini istemiyor. Bunun için biraz geriden takip ediyor görünüyor. Şu anki listede zaten e, birazdan anlatacağım e, bu e, rework alan oyuncular içerisinde Michael var. E, Michael'a dair e, belki alınmaya şey olabilir. Aoi de e, bir e, rework alacak bildiğiniz üzere. Ona dair de bir görsel e, bulundu. Şimdi birazdan e, bu görsellerdeki değişiklikleri, şu anki oyuncular arasındaki farklarını da söylemeye çalışacağım. Dream Collection tarafında ise ağırlığın gördüğünüz üzere e, kulüp takımları olduğunu görüyorsunuz. E, burada özellikle e, Nitta'nın üzerinde bir verkaç var. E, bu verkaç eğer özellikle e, World yahut Nitta'nız varsa kullanmak üzere alınabilir. E, Tiger Brand şu an için yeni bir oyuncusu yok. E, baktığımda Santana'nın şutu e, edinmek isterseniz burada bakın, e, Santana'nın tek başına çektiği en yüksek momentumlu şut var. Aynı zamanda Superstar Gentle içinde e, bu oyuncunun üzerinde iki tane en yüksek momentumlu skill var. Sniper Slide var ve Below var. E, bir de üstüne ayrıca Intercept var. Bunları e, Gentle'de, Superstar Gentle'de de kullanabilirsiniz. E, Davi konusunda şu an yeni gelen bir Davi yok. Bu da kulüp oyuncusu olarak e, bulunuyor. E, Gacha ticket'lar ise, üzerinde ise e, en son Deniz Deco'ya kadar e, gelecek görünüyor. Middle School to World Yacht oyuncuların olmadığını görüyorsunuz. Burada da e, almaya değer olarak e, bu Hajime Taki Japonlara üç buff veriyor. Hani eğer ki Japon buff'ına ihtiyacınız varsa belki Taki alınabilir. E, diğerleri zaten kulüplere, e, bu Yamada da Jap-, e, kulübe mi Japon'a mı veriyor tam hatırlayamadım ama yani şu an bu oyuncular hiçbirisi metada değil. Onu söyleyebilirim. Evet, e, rework alan oyuncuların görselleri e, s-, e, bulunmuş data, Veritabanında. Şu anki e, görsele göre e, bu Rising Sun Tsubasa'da e, değişiklik olarak e, Team Skill'de Rising Sun olarak geçiyor. Buraya Golden yirmi üçü de eklemişler. Biliyorsunuz metanın tamamı Golden yirmi üç ve Rising Sun olduğu için e, tamamen yararlanabilmesi açısından e, Team Skill'de ufak bir değişiklik yapılmış. E, ana pasifi aynı, üzerindeki skill'ler aynı. E, pasiflere de bak, e, hiddenlere baktığımızda ise hiddenlerdeki e, bu Rising Sun iki e, buff'ı e, Golden yirmi üç ve Rising Sun iki şeklinde değiştirilmiş. E, bu da metada e, buff vermek amacıyla kullanılabileceğini e, şey yapıyor, gösteriyor. E, stat olarak bir değişiklik var mı? Buradan çok anlaşılmıyor. E, geldiği zaman e, bunu da ayrıca size e, duyurmaya çalışacağım.
E, Michael, e, bu da Rising Sun olarak bu Tsubasa ile birlikte gelmişti. E, buradan baktığımızda Michael'ın da Team Skill'inde e, Golden yirmi üçün eklendiğini görüyoruz. Ana pasifinde bir değişiklik yok. Hiddenlerine baktığımızda ise hiddenlerinde tek farklı olarak Golden yirmi üç Rising Sun'a üç veriyor. Daha önce sadece Rising Sun'dı bu. Matsuyama e, Team Skill'de bir değişiklik görünmüyor. E, ana pasifte bir değişiklik yok. E, burada sadece benim dikkatimi çeken e, Stats Up kısmında Hyuga ve Misugi'ye üç veriyordu normalde. Bunları dört ver-, verecekmiş. Bir tane buff arttırmış. Bir de Golden yirmi üç ve Rising Sun iki diye, normalde Rising Sun'dı bu. Onu da Golden yirmi üç ve Rising Sun diye birleştirmişler. E, statlarda bir değişiklik var mı bilemiyorum. E, Rivaul'a baktığımızda Rivaul'un da Team Skill'ine Golden yirmi üç kısmı eklenmiş görünüyor. Bunun dışında ana skill'inde ve hiddenlerinde bir değişiklik yok. Aynı haliyle e, görüyorsunuz. Statlarda bir değişiklik olabilir. Belki statlar biraz daha arttırılabilir bu oyuncuların. E, burada e, Schneider Rising Sun'da da aynı şekilde Team Skill'e Golden yirmi üç eklenmiş. Burada ana e, pasifi otoblock, auto intercept diye görünüyor. Normalde burada yüzde otuz e, buff alıyordu. E, yani statları artıyordu e, Rising Sun oyuncular bulunursa. Burada muhtemelen bir yanlışlık var. E, bunu düzelteceklerini düşünüyorum. E, çünkü bu oyuncu forvet, forvette otoblok olması çok mantıklı görünmüyor. E, bu kısımda bir hata olduğunu zannediyorum. E, düşürücü ya şey olarak da baktığımızda e, burada e, ana e, şey, hiddenlerine baktığımızda hiddenlerinde bir değişiklik görünmüyor. Agility Type iki, Rising Sun'a iki görünüyor. Yani bu da e, bu Schneider'ın e, karışık takımlarda oynatılması çok mantıklı olmayacak gibi. Çünkü sadece Rising Sun'a buff veriyor. Golden yirmi üç koyarsanız Golden yirmi üçe buff vermeyecek anlamına geliyor. E, bu da Gacha Ticket'tan havuzda bulunan e, Schneider. E, burada baktığımızda Schneider'ın team skill'i e, yükselmiş. beş ya da daha fazla Toughness Type Non-Japon'a yirmi sekiz e, veriyor. Ana pasifinde değişiklik yok. E, burada e, şu kalkan ve bond da aynı şekilde e, kalmış. E, Verkaç da ileri gidiyor. Bir skill kitlemesi ve stamina killer e, pasifleri var. Burada dediğim gibi e, skill kitleme yoktu yanlış hatırlamıyorsam. Diğerleri e, e, bu stamina killer da yoktu. Şu baştaki üç hidden'i vardı. Sondaki iki hidden e, sonra eklenmiş. Statlarına da baktığımızda e, altmış K atak görünüyor. Yani altı kere iki on iki, yüzde yirmi alsa yetmiş iki K falan oluyor. Bakalım nasıl olacak? Fizik biraz düşük gibi görünüyor. E, bu müllerde e, Gacha havuzunda yine. Bunu da Team Skill'inde değişiklik görüyoruz. yirmi sekizde çıkmış Team Skill. Ana hit, e, ana pasifi aynı görünüyor. E, burada üç kalkan, beş düşürücü ve beş bond veriyor. Aynı üç, e, bond, e, slotunu da, e, dolduran, dolduracak bir şekilde, e, zenginleştirmişler bu, e, e, mülleri. Bu müller, e, bond slotlarında kullanılabileceğini düşünüyorum. E, Latin North America Killer, daha önce bu Brezilya Killer'dı. E, bunun tamamını eklemişler, e, şey olarak. E, ve yağmura karşı koruma var. Bu zaten daha önce vardı. E, statlarına böyle baktığımızda statları çok düşük görünüyor. Yani bunlarda tabii ne kadar bir değişiklik olur bilmiyorum. Buradaki statlar, e, önceki statlar da olabilir. O çünkü veri tabanına atmış oldukları, e, fotoğraflarda sonradan değişiklik yapabilirler. Buna, e, dikkat etmenizi öneririm. E, Schuster'e baktığımızda Schuster'ın Team Skill'de bir değişiklik yok. Ana pasifinde de bir değişiklik yok. Hiddenlerine baktığımızda da, e, bir değişiklik göremedim ben baktığım karşılaştırmada. Statlara muhtemelen bir artış, e, söz konusu olabilir. E, Margos'a baktığımızda Margos'un da Team Skill'de ve, e, ana pasifinde bir değişiklik yok. E, burada, e, Hiddenleri de aynı şekilde kalmış durumda ve Rising Sun'a buff veriyor. Yani bunlar dediğim gibi Rising Sun Golden yirmi üçe buff vermeyecek eğer böyle bu şekilde gelirse bu bu Schuster'de, e, ve bu Margos'ta ra-, sadece Rising Sun'a buff veriyor gibi görünüyor. E, bunların muhtemelen statlarında biraz artış olacak gibi görünüyor. Evet, bu da daha önceki dönemlerde gelmiş olan Dream Collection Schuster. E, burada, e, o Team Skill'de bir değişiklik var. E, ana pasife aynı. E, düşürücü olarak sekiz düşürücü önceden de vardı. Stamina Killer de aynı. E, skill kitleme vardı. E, Inspire Forward A M bu da vardı. İki skillini kitletmemesi olayı onu tam hatırlamıyorum ama bu setup kısmı yeni eklenmiş. Golden yirmi üç ve Rising Sun'a üç buff verecekmiş. E, bu da dediğim gibi, e, buffer olarak, e, belki kullanımı mümkün olabilir ama bakmak lazım. Şu an atak ve fizik, e, statlarına baktığımda çok iyi görünmüyor. E, bakalım geldiğinde nasıl olacak? E, onu da ayrıca değerlendiririz sizinle. E, bu da, e, Long Shooter Aoi Rising Sun. E, şöyle baktığımızda, e, ana skill'de, e, ana pasifte bir değişiklik yok. Team skill de aynı. E, burada sadece Insight Master yüzde on eklenmiş. E, geri kalan hiddenleri de aynı. Değişiklik yok bu şekilde. E, bu Matsuyama, e, Dream Festival olarak gelmişti. E, burada Team Skill'inde bir değişiklik var. Ana hiddeninde bir değişiklik yok. E, üç bond yedi kalkan veriyor. Bu kalkanda bir artış olmuş. Daha önce kalkan bu kadar yüksek değildi. E, diğer pasiflere aynı, e, görünüyor.
E, bu da gacha havuzunda bulunan Misugi. E, bunda Team Skill aynı kalmış. E, Penalty Vital Area Master aynı, ana hidden'i de aynı görünüyor. Dribble Range bu vardı. Auto Block, Auto Intercept yoktu. Bu eklenmiş yeni. E, Golden yirmi üç ve Rising Sun'a iki veriyor. Bu da yeni eklenmiş görünüyor. Burada e, Germany Rising Sun Killer'ı da bu Non-Japanese Killer yapmışlar. Bu kısmı değişmiş. E, bu çamur ve toprağa karşı e, bir koruması vardı. Stamina Cost Down görünüyor. Bunlar daha önce vardı. E, bu şekilde bir değişiklik olmuş. E, Soda bu da gacha havuzunda var. E, Team Skill'de bir değişiklik yok. Ana e, hidden'inde de bir değişiklik yok. E, şöyle baktığımda e, burada skill kitleme yoktu yanlış hatırlamıyorsam. Skill, kendi skillini koruyor. Karşı tarafın bir skillini kitliyor. Aynı zamanda buff da yoktu. Golden yirmi üç ve Rising Sun oyunculara iki veriyor. Stamina Killer var. Tenacity var ve Auto Intercept de vardı daha öncesindeki e, şey olarak halinde. E, aynı zamanda bu son dönemde gelen Rising Sun Urabe e, baktığımda Team Skill'de bir değişiklik yok. E, ana hidden'de de bir değişiklik görünmüyor. Burada Asyalı oyunculara iki veriyordu. Bunu üçe çıkartmışlar. Onun dışında e, bir değişiklik yok. Tabii ki e, burada statlarda bir değişiklik olacağını tahmin ediyorum. Biraz yükseltme yapabilirler. E, Sano'nun da e, aynı şekilde Team Skill ve e, ana pasifinde bir değişiklik yok. Hiddenleri de aynı. E, burada da bir değişiklik olmamış. Muhtemelen bunda da stat artışı geleceğini tahmin ediyorum. E, Jito'nun da e, Team Skill ve ana pasifinde ve hiddenlerinde bir değişiklik yok. Aynı şekilde e, kalmış. E, muhtemelen statlarda bir artış olacağını tahmin ediyorum. E, Santana'da baktığımda şöyle e, bu Santana'nın kartında da değişiklik görünmüyor. E, aynı şekilde hepsi e, duruyor. Burada da stat artışı olacak gibi görünüyor. E, Kaltz'a baktığımızda Kaltz'ın e, Team Skill ve ana pasifi aynı. E, Hiddenlerine baktığımda da Hiddenlerde de şöyle e, baktığımda evet bu Hiddenlerde de bir değişiklik yok. Bunda muhtemelen sadece stat artışı alacak gibi görünüyor. E, bu Dream Collection olarak gelen Kaltz, e, epey bir kullanım sağlamıştık bu Kaltz'ı. E, şöyle baktığımda Team Skill'de bir değişiklik yok. Mark Defense e, aynı. E, ana pasifi bir ile sınırlandırılmış. İki skill'ini kilitletmiyor ve e, Golden yirmi üç Rising Sun'a üç buff veriyor. Bu çok güzel olmuş. E, e, kendini yüzde otuz koruyor düşürücülere karşı, e, Inspire özelliği var. Bunlar daha önceki kartında vardı. Insight Master yüzde yirmi idi. Bu son pasifi Forward Attacking Midfielder Killer. Bu sadece orta saha olarak vardı. Buna forveti de eklemişler. Bakalım bu kart e, eğer ki statları da iyi olursa bu kart oynatılabilir e, takımda. Etkili olabileceğini söyleyebilirim.
E, bu Tsubasa Avert Crisis'li bir dönem epey bir iş yapmıştı. E, şöyle baktığımda e, Team Skill'de bir değişiklik var görüyorum. E, ana pasifiyle hiddenlere aynı, hiçbir değişiklik yok. Muhtemelen sadece stat artışı alacak gibi görünüyor. E, Misaki'ye baktığımızda Misaki'nin de Team Skill'de e, yükselme görünüyor. Ana pasifi aynı. E, kalkanı artmış e, ve e, bond aynı kalmış. E, birkaç ileri gitme vardı zaten daha önce. Matchup win bonus da vardı. İki skill'ini kilitletmiyor. Buna sadece Insight Master eklenmiş ekstradan yüzde on. E, bunda stat artışı alacağını tahmin ediyorum. Çünkü şu anki haliyle statları çok iyi değil, oynamaz. E, bu da Dream Collection olarak e, Anniversary dönemde gelen e, Hyuga. E, bunun da e, Team Skill'de bir değişiklik var. E, normalde yirmi birde yirmi sekize yükselmiş. E, penaltı area shooter ana pasif aynı e, ve hiddenleri de aynı, bir değişiklik görünmüyor. Muhtemelen stat artışı alacak oyuncular arasında. E, Salinas'a baktığımızda Salinas e, Team Skill'de bir değişiklik görünüyor. E, ana pasifi aynı. E, kalkan olarak, bond olarak altı bu aynı. E, skill block cancel da aynı. Asyalılara karşı beş stat alıyordu. Bu da vardı. Latin North Amerikalılara da şey burada e, Alman ya da Rising Sun şey vardı Killer'da. Burada Golden yirmi üç Rising Sun diye değişmiş bu. E, buraya da ekstra böyle bir ekleme yapılmış. E, şu an gelen e, rework alan oyuncularla alakalı e, bilgiler bu yönde. Dediğim gibi bunlar Veritabanından çıkan e, bilgiler olduğu için fotoğraflar. Bu fotoğraflarda e, yanılmalar olabilir. Bunları kesin olarak e, değerlendirmeyin. E, ama genelde yüzde doksan doksan beş oranında bu çıkan kartlardaki bilgiler doğru oluyor. Bunlar zaten e, çoğu ayın üçünde, e, Temmuz'un üçünde aktif olacak. E, o zaman zaten oyun içinde de e, yayınlandığı zaman, e, statlar ve hiddenleri değiştiği zaman sizinle ayrıca bir değerlendirme de yaparız. Şu an için oyunla alakalı söyleyeceklerim bu kadar. E, beni dinlediğiniz ve izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hepinize iyi günler dilerim.